Merhaba, adım Zeynep. Konyalıyım. Konya'ya bağlı bir köyde oturuyorum. 1998 yılında köylümüz olan Musa Efendi ile nişanlandım. Görücü usulüyle istemişlerdi beni. Eşim olacak adamı görmemiştim bile. Söz kesildi, tatlılar yendi. Daha sonra düğün hazırlığı başladı. Adettendir. Aileler birbirlerine bohça gönderir. Kıyafet veya hediyelik eşya alınır. Kayınvalidem bana krem rengi tesettür bir abiye almıştı. Alırken bana da sormuştu, böyle bir şey giyer misin diye. Çok güzeldi. Hemen denedim. Çok yakıştı dedi. Kız kardeşlerim de çok beğenmişlerdi. Bana hayran hayran bakıyorlardı. Kendimi bulutların arasında gibi hissediyordum. O gece elbisemi askıya koyup yatağımın başucuna astım. Yatarken de ona bakıp ne kadar şanslı olduğumu düşündüm. O gece garip rüyalar görmüştüm. Daha doğrusu kabuslar. Topraktan çıkan eller bacaklarıma dokunuyor, beni yakalayıp aşağı çekmeye çalışıyorlardı. Daha sonra yeni tanıştığım bir kadın bana siyah çarşaf giydirip hamama sokuyordu. Üzerime sıcak sular döküyordu. Yandım Allah diye çığlık atarak uyanmıştım o kabustan. Rüyada acı çeker mi bir insan? Yandığımı hissetmiştim. Gerçekten de sıcak su bağrımdan göğsüme kadar yakmıştı beni. Uyandığımda dilim damağım kurumuştu. Kalkıp su içtim. Ciğerlerim yanıyor zannetmiştim ama yanan gerçekten de bağrım ve göğsümdü. Aynada kendime baktım. Kızarmış, hatta bazı yerler kabarmıştı. O gece sabaha zor ettim. Sabah göğsümdeki acı daha da şiddetlenmişti. Yanık olduğu çok belliydi. Delirmemek elde değildi. Ancak asıl şoku yeni alınan krem rengi elbisemi görünce geçirecektim. Hiç dışarıda giyilmemiş olan elbise isler içindeydi. Kol ve bacak kısımlarında simsiyah isler vardı. Odada soba da yakmamıştık. Bu isler nasıl olmuştu? Elbisemi kim giydi diye bas bas bağırmaya başlamıştım. Gece kabuslarla uyandığımda elbise askıda mıydı değil miydi hatırlamıyorum. Ama kardeşlerimin hepsi başıma toplanmıştı. Onu hatırlıyorum. Hepsi bana bakıp hiç giyer miyiz abla, olur mu, nereden çıkardın dediler. El izleri var, isler var, biri giymiş bu elbiseyi diye ağlıyordum.
Annem geldi. Çıkarırken elindeymiştir. İslenmiştir kızım. Ağlama bu kadar. Yıkarız bir güzel geçer dedi. Elbiseyi alıp sıcak suda sabunla bir güzel yıkadı. Haliyle elbisenin her yeri yamuldu. Ağlamaktan içim dışıma çıkmıştı. Ama yapacak bir şey de yoktu artık. Aradan biraz zaman geçti. Düğün yaklaşmıştı. Kayınvalidemlerle düğün alışverişine çıktık. Gelinliğimi beğendik. Hemen denedim. Tam olmuştu üzerime. Ufak tadilatlar gerekiyordu. Alışverişi tamamladık ve gelinliği en sona bıraktık. Gidip teslim aldığımızda son bir kez dene dediler. Denedim. Parıl parıl parlıyordu. Katlayıp çantasına koydular. Eve döndüğümüzde kız kardeşlerim de görmek istediler. Tekrar giydim. Hepsi çok beğendi. Leke olmaması için özenle gardıroptaki yerine astık. Elbisemin başına gelenlerin gelinliğin de başına gelmesinden korkuyordum açıkçası. O gece o elbiseyi biri giymişti. Buna emindim. Aradan birkaç gün geçmişti. Halamlar da gelip gelinliği görmek istediler. Onlar için de giydim. Çok beğendiler. Yine özenle yerine yerleştirdim. Tek bir leke dahi yoktu üzerinde. Ne olduysa düğüne 3 gün kala oldu. O gece beni bir türlü uyku tutmuyordu. Heyecandan mı yoksa korkudan mı bilmem, uyuyamamıştım. Gece yarısından sonra gelinliği koyduğumuz gardırobun olduğu odadan sesler gelmeye başladı. Hemen ayağa fırladım. Elbiseyi kim giydiyse gelinliği de giymeye çalışacaktı. Odaya doğru yaklaştım. O odada kimse uyumuyordu. Oda boş diye tahmin ederken birden takırtılar çoğaldı. Acaba biri mi uyuyor diye düşünürken odanın kapısını açmıştım bile. Girdiğim anda karşımda gördüğüm sahne aynen şöyleydi. Gelinliğim sanki biri üzerine giymiş gibi salınıyordu. Ama içinde kimse yoktu. Biriyle dans eder gibi gelinliğim oradan oraya savruluyordu. Sonra durdu. Ön yüzü bana dönüktü. İçinde bir şeyler belirmeye başladı. Bu bendim. Yani benim yaşlanmış halim. Korkudan bayılmışım. Uyandığımda gelinliğim yerdeydi. Kirlenmişti. Çıkarıp fırlatılmıştı bir kenara. Ağlamaya başladım. Annem, babam, kardeşlerim hepsi başıma toplandılar. Hiçbirimiz ne olduğunu anlamadık. Ama annem beni bir hocaya okutmayı düşünüyordu. Üzerimizde büyü var diyordu.
O gün akşama kadar kendime gelememiştim. Düğüne 2 gün kalmıştı. Gelinliği dikkatle temizleyip dolaba kaldırmıştık. Sürekli gidip kontrol ediyordum. Annem yarın gidip hocaya okutacağım seni diyordu. Ama benim aklım fikrim gelinlikteydi. O gece uyumuyordum. Bir önceki gece yaşadıklarım beni uyutmuyordu. Evin içinde dolaşmaya başladım. Gelinliğin olduğu odaya gidip sürekli geliyordum. Gece yarısından sonraydı. Kalkıp dolaşmaya başladım. Odaya girdiğimde ise karşımda üstümde gelinlikle duran bir kız vardı. Bu kız bendim. Bana gözlerimin içine bakıyordu. Sonra arkasını dönüp pencereye doğru yöneldi. Bir buhar gibi pencereden geçip yok olup gitti. Hemen dışarı koştum. Onu takip etmekti amacım. Gittiği yöne doğru olabildiğince hızlı koştum. Ama onu göremiyordum. Sokaklara, kuytu yerlere bakıyordum. Ama yok. Köyün en yüksek tepesine koştum. Etrafa baktım. Çok uzakta, tarlaların bitip vadinin başladığı yerden bir ateş yükseliyordu. Önce yangın zannettim ama değildi. Bu hep anlatılan cin düğününden başkası değildi. O vadi kara vadiydi. Kimse oraya gitmek istemezdi. Orada birçok kez cin düğünü kurulduğunu görenler olmuştu. Bu kez bu düğünde benim gelinliğim kullanılıyordu. Hem de bir cin tarafından. O an arkamda bir ses duydum. Korkudan kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Arkama dönmeden son hızla eve koştum. Başımda ne örtü vardı ne de üzerimde bir şey. Pijamalarımla koşmuştum dışarı. Eve koşarken arkama bile bakamadım. Ama bir şeyin beni takip ettiğine adım gibi emindim. Eve döndüğümde nefes nefeseydim. Kimse uyanmamıştı. Bir köşeye çöküp beklemeye başladım. Aradan geçen zamanda korkum ikiye katlanmıştı. Acaba gelinliği getirecekler miydi? Gelse bile nasıl gelecekti? Kayınvalidem bu işe ne diyecekti? Aradan 2 saat geçmişti. Gardıroplu odadan bir ses geldi. Kalp atışlarım yükselmişti. Yavaşça gidip odaya baktım. Gardırobun kapağı açıktı ve gelinlik oradaydı. Odaya bir göz gezdirdim. Kimse olmadığından emin olunca lambayı yaktım ve gelinliğe baktım. Aman Allah'ım. Etekleri çamur içindeydi. Oturup ağlamaya başladım. Sabaha kadar ağladım. Sabah ezanıyla bütün ailem uyandı. Olanları görünce sordular. Anlattım. Annem hemen beni hocaya götürdü. Hoca okudu, üfledi. Bir de muska verdi.
Ardından kayınvalideme gidip olanları dürüstlükle anlattım. Karavadi'deki düğünü duyunca kadının eli ayağı titremeye başladı. Meğerse kendisi de gelinlik kız zamanlarında böyle bir şeye şahit olmuş. Hemen ilçeye gidip yeni bir gelinlik satın aldık. Kayınvalidemin kenarda sakladığı para sayesinde kimseye çaktırmadan halletmiştik bu işi. Gelinliği alıp hemen köye döndük. Ertesi günü de düğünüm oldu zaten. Kazasız belasız atlattık. Ve aradan 25 yıl geçti. Tam 25 yıllık evliyim. İki kızım bir oğlum var. Yakında büyük kızımın da düğünü var. Allah'ım inşallah böyle bir şey yaşatmaz ona da. Hiç kimseye.